Kısa adı MİSİAD olan Memleketçi ve Sanayici İş Adamları Derneği Düzce İl Başkanlığı kuruldu. Derneğin Düzce İl Başkanı Kemal Kara, basın açıklamasında günlük politik faaliyetlerden uzak ahilik ilkeleri ile çalışacaklarını belirtti.
Biz 2014 yılında kıymetli başkanımız Feridun Öncel Bey'in iradesi ve kudretiyle tamamen bir sivil toplum kuruluşu olarak Türkiye'de il 40, 75 ilçe, 20 dünya ülkesiyle beraber şu an ciddi atılımlar yapmakla gücümüzü göstermeye çalışıyoruz. Amacımız burada birleyici ve birleştirici olmak. Hiçbir parti veya hiçbir siyasi kuruluşun altında kalmadan tamamen kendi gücümüzle memleketçi ve sanayici iş adamları olarak milli sermayeyi bir araya getirip kucaklamak istiyoruz. Bu anlamda da yapmış olduğumuz resmi açılışımızı bugün sizlerle taçlandırdık. Geldiniz, kıymet gösterdiniz bizlere. Hepinize çok teşekkür ediyorum.